Yani kadınlar annelik ediyor diyorsun.
Evet.
Annesinden alamadığını veren kadına bir süre sonra öfke duyuyor.
Ben de <chuckles> arkana bakmadan <chuckles> uzaklaş diyorum.
Kızlar hoş geldiniz. Benim şimdi bir sevdiğim öğrencim var. Kız erkekle 2 yıldır birlikteydi Şeymacığım. Sonrasında her şey yolundaydı ve bir yıl sonra falan evlenmeyi düşünüyorlardı. Ne oldu biliyor musun? Erkeğe bir görev çıktı. Doğuya bir görev çıktı. İkinciye gidiyor burayı. Zaten benden kimseye fayda yok dedi. O doğu görevinde bunalıma girdi ve daha doğuya gitmeden aklından ne geçirdi bilmiyoruz. Biz erkek aklını nereden anlayacağız? Kızı ayrılıyorum diye bile demeden bir şekilde kızdan uzaklaşıp sırra kadem bastı. Ne diyorsun sen bu konuya?
Öncesinde
Gayet birlikte yaşıyorlardı.
o.
Kendi aralarında nişanlıydılar. Aileler biliyordu. Evleneceklerdi. Ama bu erkeğin kardeşleri de böyleymiş. Diğer kardeşleri de. Ne dersin şimdi?
Kardeşleri de böyleymiş. Orasını siz tabii ki daha iyi bilirsiniz ama demek ki hani geçmişten gelen, atalardan gelen de bir belki durum söz konusu olabilir erkek için. Erkekler bazen kendi kendilerine savaşın içine girebiliyorlar. Bir haksızlık hissettiklerinde, dünyaya karşı, kendilerine karşı bir savaş açılmış gibi hissedebiliyorlar. Hüsrana uğrayabiliyorlar. Buradaki olumsuz duyguları bir önceki bölümümüzde de bahsettiğimiz gibi bizim dişi beyinlerin konuşarak halletmesi, stresle başa çıkmak için konuşarak halletmesinden bahsetmiştik. Erkek beyin ise tamamen kendini izole ederek, yakınlarından kendini kopararak, oradaki ilişkiyi azaltarak, bir nevi kendilerini aslında yalnızlıkla cezalandırdıkları bir döneme girerek bu duruma bu şekilde başa çıkabileceklerini düşünüyorlar. Muhtemelen de buradaki durum aynısı. Kişi muhtemelen düzenin bozulması psikolojik olarak insanı çok fazla etkileyen bir şey. Bir çırpıda, hani oradaki hüsrandan dolayı bir çırpıda ailesiyle, arkadaşlarıyla, sevgilileriyle olan bağlarını hemen koparabiliyorlar. Çok düşünülmüş bir aktivite olmayabilir her zaman. Dediğim gibi stresle başa çıkmanın yolunu genellikle erkekler uzaklaşarak halletmeye çalışıyorlar.
Ben bunu Ceyhun'a da sormak istiyorum.
Soralım.
Pat diye bir şekilde ciddi ilişkiden nasıl gidilir? En büyük problemlerden bir tanesi. Karşı taraf hayal kırıklığı yaratıyorsun. Bana ne onun ne düşündüğü bir taraftan da. Ben ne yaşadım orada? Bu toplumda kadın olmak konusuna girmek istiyorum ben. Ben cesur oldum. Çok güçlü bir duruş sergiledim. İşte oradaki kadının yaptığı gibi onu yanıma aldım.
Birlikte görüldüm. Ailem, sevdiklerim beni onunla birlikte gördü. Ben incindim. Dişi olarak gururum incitildi. Niye bunu yapıyor bir erkek? Niye burada benim hakkımı gözetmiyor ya da bana saygı duymuyor?
Ve burada yine bir fark var. Kadınla erkek arasında. Kadın da incinse bile o ilişkide kalmaya birazcık daha meyilli oluyor. Yani o ilişkiyi sürdürebilmeye çok fazla çalışıyor. Ama tabii erkek neden istiyor bunu? Ceyhun'dan dinleyeceğiz. Neden izole etmek istiyor kendisini erkek acı içindeyken?
Yok, ben bu sürdürme konusunu da seninle devam ettirmek istiyorum arkasından.
Tamam.
Niye biz bu kadar sürdürmeye meyilliyiz? Bu kadar değersiz hissettirildik. Çünkü bu olabilir mi? Bu mümkün mü? Sonuçta bir anlaşma yaptık kendi içimizde.
Evet.
Ya strese başa çıkamadım, kayboldum. Okey, strese başa çıkamayabilirsin ve kaybolma ihtiyacın olabilir. Ama bunu dile getirebilirsin. Ha, nedir bunların dertleri? Ben anlamıyorum ki. Ceyhun,
Şimdi verdiğiniz örnekte bana şey gibi geldi, yetersizlik hissi var gibi geldi. Yetersizliğiyle kendi bile zor yüzleşiyor ki bunu karşısındaki kadına itiraf etsin. Doğru olduğunu söylemiyorum kesinlikle.
sen niye yaparsın böyle bir şeyi?
Yapmam, ben yapmam.
Bir de böyle erkekler var ya hani diğerlerini beğenmiyor. Namussuz, kadını harcamış falan diyor. Belki kendisi daha fenasını yapabilir örneğin, değil mi?
Evet. Yani erkek yetersiz hissettiği için hem ilişkiye karşı hem kendisine karşı da yetersizlik hissi beslediği için uzaklaşma ihtiyacı duyuyor.
Yani
Uzaklaşma değil bu, kaybolma, yok olma bence. Ozan?
Yani yetersizlik olarak görmüyorum. Şimdi önceki bölümde de demiştin ya sen Şeymacığım, erkekler karmaşık durumlarla karşılaştığı zaman geri çekilirler diye. Çünkü basit bir beyin yapısından bahsediyoruz burada. Karmaşık bir durumun içine girdiyse, yani partneriyle alakalı, yaşantısıyla, işiyle, ailesiyle alakalı her şey üst üste geldiğinde bir geri çekilip o düğümleri çözebileceğini sanıyor erkek. O yüzden de aslında geri çekilip büyük resmi görmek istiyor. Öyle yetersizlik olduğunu sanmıyorum.
Sen ne diyorsun? Neden biz değersiz hissedip yapışmaya, daha çok onu aramaya, görülmeye çalışmaya uğraşıyoruz?
Tabii ki ilişkinin bağlamında değerlendirmek gerekiyor. Düzeltilebilecek şeyler varsa tabii ki düzeltilmesi tavsiye ediliyor ama bize zarar veren artık işlevimize, aile hayatımıza, okul hayatımıza, artık iş hayatımıza, diğer bütün alanlara kendimize karşı biraz zarar veren bir ilişki söz konusuysa orada tabii ki hani şapkayı da önümüze koyup biraz düşünmemiz gerekebilir. Kadınların bir ilişkide hani kalma çabalarını belki şu şekilde yorumlayabiliriz. Ben de kadın danışanlarımdan özellikle gördüğüm kadarıyla bir sorun olduğunda kadınlar genellikle o sorunu çözmek ve Daha iyisini eğer ki olabileceği düşünüyorlarsa onu değiştirmeye yönelik aksiyon almaya çalışıyorlar. Yani genellikle kadın erkeklerde gördüğüm beni değiştirmeye çalışıyor şikayetiyle geliyorlar. Bunu kötü bir niyetle yapmıyor kadınlar. Daha iyisi olabileceğini düşünüyorlar. O sebeple de bir değiştirme yoluna gidiyorlar kendi çabalarıyla. O yüzden ilişkide de bir sorun ya da erkekte herhangi bir davranışında vesaire bir sorun gördüklerinde ben bunu değiştirebilirim, ben bunu daha iyi yapabilirim gibi bir içgüdüyle hareket etmeye başlıyorlar.
Yani kadınlar annelik ediyor diyorsun.
Evet.
Partner anneyi isteyecek mi? Yani biz annelik edip o ilişkiyi hayatta tutmaya çalışıyoruz, sürdürmeye çalışıyoruz mutlaka. Ben onun annesi miyim? Annesi uğraşsın.
Zaten sağlıklı olan anneden beklentilerle kız arkadaştan beklentileri birbirinden ayırmak.
Bunu nasıl ayıracağız?
Öncelikle kadına tabii ki burada kendisini fark etmesi gerekiyor. Ben bir anne gibi mi davranıyorum o ilişkide? Hani anneler ne yapar? Korumak, gözetmek, onun için en iyisini düşünmek. Aman o iyi olsun da la başlayan cümleler genellikle hani annelerimizin çocukları için kullandığı cümleler. Bu cümlelerle başlayan, bu kelimelerle başlayan cümleler kuruyorlar mı ilişkilerinde? Hani sürekli bir kontrolcülük, bir başında bekleme, durma, nasıl beklentileri var? Erkek de kadından ne bekliyor? Annesinden göremediği şefkati mi? Annesinden göremediği korumayı mı? Anne sevgisi gibi bir sevgi mi bekliyor? Onları biraz ayırt etmeleri lazım. Tabii ki burada içe dönmek önemli. Ben partnerimden ne bekliyorum? Annemden ne görmedim ki ondan bekliyorum? Ve bunu bir kadının gerçekleştirmesi ya da bir erkeğin gerçekleştirmesi, eğer bir hani baba rolünde de birisi bir kadın partner arıyorsa, benim bunları beklentileri ne kadar sağlıklı ve ne kadar doğru diye düşünmek gerekiyor tabii ki.
Düşünemiyor, üstüne gidiyor, bekliyor bunu. Anlasın beni diyor. Bundan daha büyük bir felaket mi olur diyor. Anlaşılmak istiyor. Annesi onu hep anlamış. O ne dediyse tamam demiş. Benim oğlum çok üzgün demiş. Beni böyle sevsin diyor. Ne yapacak kadın?
<chuckles> Kadın
Tekmeyi vursun, tekmeyi vursun.
arkasına bakmadan uzaklaşsın demek istedim.
Gitsin değil mi? Arkasına bakmadan uzaklaşsın ama.
Çünkü bir kadın bir erkek arkadaşının ya da eşinin annesinin yerini asla dolduramaz. Yani böyle bir şey mümkün değil.
Bir de şunu görüyorum ben. Annesinden alamadığını veren kadına bir süre sonra öfke duyuyor. Kızgın oluyor.
Doğru.
Çünkü hem annesine hem o kadına öfkeli oluyor. Çünkü annesine kızıyor.
Beklenti.
Diyor ki ya anne sen niye yapmadın, birisi yapabiliyormuş diyor. Bu kadın da artık annelik yaptığı için şimdi artık kadınım değilsin annemsin diye öfkeleniyor. Yani her şekilde şımarıyor, koy kapının önüne diyorum ben.
Ben de <laughs> arkana bakmadan <laughs> uzaklaş diyorum.
Evet, çünkü erkekler böyle daha çocuksu yapıya hemen geçebilen varlıklar bence, canlılar. Hemen böyle onun böyle arkasını sıvazladığında annesinin yanındaymış gibi bana da bunu yaptılar diyebiliyorlar. Ama kadınlar da erkeğinden babalığı bekleyebiliyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hı? Peki buradan sağlıklı ilişki çıkar mı Şeyma?
Yani çıkmaz dediğim gibi hani biz kimden neyi bekliyoruz? Ona göre oradaki sağlıklı ilişkiyi ona göre kurmamız lazım. Ya örnek veriyorum, babasını çok erken yaşta kaybetmiş ve daha önce hani baba sevgisini tam anlamıyla alamamış bir kız çocuğu. Hani büyüdüğünde o babadan alamadığını bir erkekten arayabilir. Bir erkekte arayabilir, bir partnerde arayabilir. Bunu tabii ki normal karşılayabiliriz bir yere kadar. Çünkü daha önce o sevgiyi hissetmeyen oradaki boşluğu doldurmak isteyecektir. Yeniden bir baba sahibi olamayacağına göre bir erkekte, bir babasının hem cinsinde birinden arayacak bunu. Fakat işte oradaki dediğim gibi beklentileri doğru ayarlamamız gerekiyor. Bir zamandan sonra erkek de o baba rolünde kendisini görmemeye başlayacaktır. Bir süre onun da hoşuna gidebilir. Daha korumacı olmak, kahramanlık, evet, kahramanlığını tetikleyecektir.
Çünkü kahramanlığını tetikleyecektir değil mi?
Fakat bir zamandan sonra da bu baba rolünden erkek sıkılacak.
Erkek kahramanlığı seviyor değil mi?
Yani
Pelerinle o yüzden geziyorlar.
o çok. <laughs> Evet, küçükken.
Küçükken hepsi Süpermen değil mi?
Hepsi evet, pelerinle küçük çocukları özellikle kahraman filmlerini, çizgi filmlerini çok sevdiğini zaten biliyoruz. Hatta burada şöyle bir yazı okumuştum. Bir erkekle, daha doğrusu eşinizle, kocanızla kavga ettiğinizde onun yanına gidip herhangi bir şey söylemenize gerek yok. <laughs> Çok ağzı çok sıkıca kapatılmış bir kavanozu gidip önüne koyduğunuz anda o sorun zaten kendiliğinden çözülecektir. Onu sadece kavanozuyla <laughs> baş başa bırak
Bırak.
diye bir yazı okumuştum. Hani bu doğru olabilir. Erkekler bir yere kadar kahramanlık yapmayı seviyorlar. Ama dediğim gibi eğer biz o kişiye gerçekten hani sonuna kadar baba rolünde bir atıfta bulunursak bir zaman sonra erkek de bundan sıkılacaktır. O ilişki hani sağlığını yitirmeye başlar. Danışmanlıklarınızda zaten bunları çok çalışıyorsunuz. Kadınların annelik içgüdüsü. Özellikle bu fedakarlık, saçını süpürge etme karşı tarafa.
Değersiz hissetme. Bu aslında devam eden bir hikaye parçası olduğu için kadınlar bu aşamada bundan dolayı da çok yoruluyorlar. Yani çalışmalarda yaptığımız koçluk seanslarının içinde şöyle bir şey oluyor. Görüyoruz ki Şeymacığım, mutlaka ve mutlaka tekrar eden programlar var. Kadın bunu artık sanki geleneksel bir olgu gibi kabul etmiş. Bunu yapması gerektiğini zannetmiş ve bu şekilde davranıp alan tutması gerektiğini zannetmiş ve bu bahsettiğim kadının da babası da erken ölmüş, anneannesinin eşi de erken ölmüş, biliyor musun? Yani aslında erkeği kaybetmeye o kadar alışıklar ki sistemik olarak. Zaten ona bu kaybı yaşatacak erkeğine çekiliyor bir şekilde. Yani ben bunu gözlemledim etrafımda, sadece onda değil, diğer kadınlarda da erken erkek kayıplarında kadın daha çok ortamı tutmaya çalışıyor, güvende tutmaya çalışıyor, sistemi elinde tutmaya çalışıyor, daha güçlü bir yerde durmaya çalışıyor. Yani aslında hikayesinde tekrar eden programlar var. Bunları gözden geçirmek, oradan ayrıştırmak için harekete geçmeye destek vermek de çok kıymetli bu bağlamda.
Evet. Öncelikle bunun farkında olup bize nerede zarar veriyor, sonrasında da çözümü aramak.
Ama yine de o gelsin istiyorum, onsuz olmak istemiyorum, başkasını istemiyorum diyecekler bize, biliyorum. Sonlanmadı bir de bak insan şunu istiyor, yani o kadar haklılar ki, o kadar haklılar ki bir şekilde sonlanmayı da duymak istiyor kadın. Yani gerekçeleriyle belki de erkek ona aktarabilse, kendimi yetersiz hissediyorum, şu anda kesinlikle bu şekilde yeterli hissetmediğim için devam edemiyorum dese, kadın suçlu hissetmeyecek. Kadın bu toplumda çok fazla suçlu hissettirildiğinden dolayı da bir şey olduğunda hep kadında arandığından dolayı da böyle gizemli gidişlerde hemen yükü üzerinde alıyor ve kendinde aramaya başlıyor. Bu da artı bir handikap oluyor. Neden bu karanlık kuyunun içine giriyorsun? Kayboluyorsun, dağılıyorsun çünkü muhatabın yok. Muhatap sana her şeyi olduğu gibi anlatsa, kendi güçsüzlüğüyle orada durabilse, dile getirebilse sorun çözülecek. Ben erkeklerin güçsüz hallerini saklamalarını bırak, göstermemek için çok saldırgan davrandıklarını görüyorum. Yani kadın ondan daha güçlüyse özellikle aldatıp güç gösterisi yaptıklarını görüyorum. Yani sadece şuna cüret edemedikleri, cesaret edemedikleri için güçsüz hissediyorum, yetersiz hissediyorum, savunmasız hissediyorum, savaşıyor gibi hissediyorum, savaşta seni yarım bırakacak gibi hissediyorum. Ama erkek de haklı, kendine uyguladığı şiddet de çok büyük Şeymacığım. Neden?
Evet.
Çünkü bunu söylediğinde,
Belki de en çok zararı kendisine veriyor.
evet, söylemeden en çok zararı kendisine veriyor ama bunu söylediğinde de kılıbık denmiş. Adam mısın sen denmiş. Duygularını ifade ettiğinde erkekler ağlar mı denmiş. O da gizli ağlaması gerektiğini, yok olması gerektiğini, sürekli kas katı durması gerektiğini ve gücü iktidarı elinde bulundurması gerektiğini düşünüyor.
Evet. Çünkü babasından da muhtemelen o şekilde öğrendi. Atalarından da o şekilde öğrendi. Evde o şekilde bir öğreti söz konusu oldu. Hani genelde de vardır, erkekler ağlamaz. Onun zaten iyice bağlamını düşündüğünüzde erkekler güçlüdür. Erkek ağlamaz, erkek somurtmaz, erkek şikayet etmez. Yani aslında insanlığa atfedilen her şeyi reddetme üzerine erkeklerde de. İşte kadınlarda da o yüzden hem kadınların da biraz empati yapabiliyor olması lazım ama hani bu konuya onun dışında da kadınları da erkeklerin hani anlayıp hem kendilerine de zarar vermeden bu işin içinden çıkabileceklerini aslında bilmeleri lazım. Yani bunun farkında olmaları lazım. Her zaman uzaklaştığımızda, kaybolduğumuzda, ortadan kaybolduğumuzda sorunların çözülmediğini, aslında o kısır döngüye sürekli sebep olduğunu hani fark etmeleri o açıdan mühim tabii.
Sebep oldu. Şimdi bunların hepsini anladıktan sonra yine de pat diye gidemiyorsak gidememekle ilgili kendimize çalışmalıyız.
Evet.
Neden gidemiyorum, neden sonlandıramıyorum? Bu ülkede zaten sonlandırma problemi var. Biz birbirimizle bir ilişkiyi sonlandıramıyoruz sağlıklı bir şekilde. Mutlaka ya kavga olması gerekiyor ya son noktaya gelinmesi gerekiyor, yok ya da acı verici bir deneyim olmalı, birbirimize şiddet uygulamamız gerekiyor. Bla bla bu şekilde. Fakat buna gerek olmadan gidebilmek için bir kadın olarak Gabor Mate'nin dediği gibi de diyor ki bir durumda eğer suçluluk hissetmek yerine içsel olarak kırgınlık hissedeceksen suçluluk hissetmeyi seç. Şunu bilmeliyiz ki ben buna çok inanıyorum Şeyma'cığım. Sen deneyimledin mi bilmiyorum ama ben bu yaşımda şunu çok iyi biliyorum. Bir insan bir şeyi devam ettirmek istiyorsa sen ne yaparsan yap onu devam ettirmek ister zaten. Çözümsüz, telafisi olmayan hiçbir şey yoktur. Zaten sen diyelim ki gerçekten hatalısın. Ben mi hatalıyım diye çok kıvranıyoruz ya biz kadınlar. Sen hatalıysan da zaten o seninle devam ettirmek istiyorsa bir ilişkiyi mutlaka ve mutlaka bir yolunu bulacaktır. Seninle yürümek için konuşmak isteyecektir, bir uzmana gitmek isteyecektir, bir yöntem arayacaktır. İşin bir yerinden tutmaya çalışacaktır. Senin için bunu yapmıyorsa bil ki belki sen değil ama ilişki için şu anda artık hazır değildir, orada değildir. Dolayısıyla bu ilişkiyi istemiyordur. Ve tercih edilmeme, reddedilme, bu ilişkiyi tercih etmemeleri durumlarıyla da başa çıkabilmek, gerekirse bunun yasını tutmak, bunun acısıyla yüzleşmek, isyanımızı göstermek, yaşamak, gidip ormana bağırmak, kız arkadaşımıza telefon edip ağzımıza geleni söylemek, belki bir uzmana gitmek, bir terapiste gitmek. Ama ayrışmaya geçmek için gerekli adımı atmak da Bir kadın için çok hoş olacaktır. Ve artık lütfen gitmeyen kadın çok harikadır, çok güzeldir, Türk kadını böyledirden vazgeçin. Gidebilmek de bir erdemdir. Kız çocuklarımızın önünü açmaktır. Bu da aydınlık yarınlar için güzel bir adımdır.
Evet.
Şeyma, teşekkür ederim bugün de benimle olduğun için.
Ben teşekkür ederim tekrardan.
Devam etmemizi istiyorsanız lütfen sorunlarınızı yazın yorumlara. Biz bunların üzerinden, yorumlarınızın üzerinden değerlendirmeler yapacağız ve bunları programımıza taşıyacağız. Fikirlerinizi bizimle paylaşın. Tekrar buluşmak üzere.